Almış olduğumuz bu Tütün Üst Kurulu'nun vermiş olduğu satış belgelerimizi, harçları yine Ziraat Bankası marifetiyle alınacak. Ziraat Bankası'ndaki Tütün Üst Kurulu'nun e, kendi sayfasından e, süre uzatımı olarak bu paraları yatıracağız. Eğer ki biz bu açıklamayı yapmayıp süre uzatımı olarak yatırmaz isek bu paralarımız maalesef kuruma gitmesine rağmen süre uzatım işlemi olarak değerlendirilmiyor. Paramızın da alışı bayağı zorlaşıyor. Bir daha para yatırmamız gerekiyor. Buna en iyi şekilde dikkat edeceğiz. Yine bu dönem e, Ocak ayı itibariyle, yani bir Ocak'ta başlayıp bir Nisan'da mesai bitimi sonunda son bulacak şekilde üç aylık bir dönem var. Bu üç aylık dönem içerisinde bu tekel ruhsatı harçlarımızı, Tütün Üst Kurulu'nun vermiş olduğu satış belgesi harçlarını e, kurumun belirletmiş, belirlemiş olduğu bankanın kendisine veya A T M'lerinden yatırıp makbuzlarımızı alacağız. Burada bizim dikkat etmemiz gereken bir husus, biz bu paraları yatarken kurum sicil numarasına yatıracağız. Bu kurum sicil numarası da bizim satış belgemizin üzerinde otuz üç onla başlayan ve devam eden bir numara var. Bu numara bizim Tütün Üst Kurulu'ndaki hesap numaramız sayılıyor. Bu numaraya bunları yatıracağız. Ayrıca Tütün Üst Kurulu'nun vermiş olduğu ruhsatlardaki iş yeri adresimiz ve iş türümüz, iş yeri adresimiz ve iş türümüz belediyeden almış olduğumuz ruhsatla aynı uyum içerisinde olacak. Eğer bir uyumsuzluk var ise yatırdığımız bu paralar da maalesef boşa gidecek. Önce uyumsuzluk var ise belediye ruhsatlarımızdaki bu uyumsuzluğu çözüp ondan sonra e, Tütün Üst Kurulu'ndan almış olduğumuz satış belgelerinin harçlarını yatıralım. Bu konuyla ilgili her ne kadar Mersin Bakkallar Bayiler Odası yetkili olsa da biz yine esnafımıza en iyi şekilde yardımcı olmaya çalışacağız. Bunların onayı için yine e, oradan e, biz görüşmelerimizi yapıp e, bir yetki alacağız. Bu yetki